Merhaba arkadaşlar. Başkent Parkur Spor Akademisi olarak İçişleri Bakanlığı'nca alımları gerçekleştirilen POMEM, PAEM Meslek İçi Komiser Yardımcılığı ile Polis Özel Harekat alımları, Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın astsubaylık, subaylık alımlarında kullanılan fiziksel yeterlilik parkurunu tanıtmak amacıyla buradayız. Bu parkurda yapılan hatalara yer verip bunların ceza karşılığı puanlarını sizlere anlatacağız. Fiziksel yeterlilik parkurumuz toplam 7 istasyondan oluşmakta olup parkurun başlangıç noktasından ağırlığa kadar olan uzaklığı 27 metre, ağırlıktan minderin oradaki honiye kadar olan uzaklığı 14 metre, minderin oradan fotosel bitiş noktasına kadar olan uzaklık ise 29 metre olup toplam uzunluğumuz 70 metredir. İstasyon 4. Sağlık topuna dokunma hareketi. Aday ağırlığı attıktan sonra ilk önce 2 numaralı topa, daha sonra 1 numaralı topa, tekrar 2 numaralı topa dokunup koninin etrafından mindere gider. Sağlık topunda yapılan hatalar ve ceza puanı olarak karşılığı. Aday her bir sağlık topuna dokunmak zorundadır. Dokunmadığı takdirde 2 saniye ceza puanı karşılığı alır. Sağlık topuna dokunma hareketi 2 numaralı toptan başladığı için aday 1 ve 2 numaralı topa dokunup devam ederse tek bir dokunuş yapmış olup toplamda 4 saniye ceza alır. Merhaba arkadaşlar. Fiziksel yeterlilik parkurumuzda istasyonlardan herhangi bir hareketi yapmadan geçersek parkurdan elenmiş sayılırız. İzlediğiniz videonun altındaki Facebook sayfamızı beğenmeyi ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.